İstanbul'daki son anket sonuçları ortaya çıktı. Erdoğan Murat Kurum kazansın diye o planı devreye sokacak. Yerel seçimlerde İstanbul için yarışacak C H P adayı ve İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu, A K P adayı Murat Kurum ve Zafer Partisi adayı Aziz Karamahmutoğlu arasında yapılan anket sonuçları paylaşıldı. Anket sonuçları sonrası, Erdoğan'ın Kurum kazansın diye bir planı devreye sokacağı da öğrenildi. otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte gerçekleşecek olan İstanbul yerel seçimleri için C H P tarafından bir kez daha aday gösterilen Ekrem İmamoğlu, bu kez eski Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum ile kıyasıya bir mücadeleye girmeye hazırlanıyor. Kurum da rakibi İmamoğlu'nu yenmek için sahadaki çalışmalarına son sürat devam ediyor. Bu kapsamda, saha araştırmaları da devam ederken, seçimlere sadece iki ay kala O R C araştırmanın İstanbul özelinde gerçekleştirdiği anket sonuçları kamuoyu ile paylaşıldı. on beş on sekiz Ocak tarihleri arasında toplam iki bin dokuz yüz elli kişiyle yapılan araştırmada, dördüncü sırayı yüzde üç nokta beş oy oranı ile Zafer Partisi'nin adayı Aziz Karamahmutoğlu aldı. İYİ Parti üçüncü oldu. Üçüncü sırada ise iki bin on dokuzda C H P ile ittifak yapan, ancak iki bin yirmi üçteki Cumhurbaşkanlığı ve parlamento seçimleri sonrasında ana muhalefet partisinden, hür ve müstakil siyaset iddiası ile ayrılan İYİ Parti'nin henüz adı açıklanmamış adayı yer aldı. Anketteki ilk iki sıra ise şu şekilde belirlendi. A K P adayı Murat Kurum, yüzde otuz yedi nokta iki. C H P adayı Ekrem İmamoğlu, yüzde otuz sekiz nokta dokuz. Öte yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kurum için devreye gireceği öne sürüldü. Erdoğan'ın özellikle de Murat Kurum'un kentsel dönüşümdeki tecrübeleri ön plana çıkarması bekleniyor. Murat Kurum'dan, Kanal İstanbul sorusuna kaçamak yanıt. A K P'nin İstanbul adayı Murat Kurum, mega projelerden biri Kanal İstanbul mu sorusuna, İstanbul'un gündeminde olmayan hiçbir şey bizim gündemimizde olmayacak dedik, yanıtını verdi. A K P'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı Murat Kurum, Beşiktaş'ta esnaf ziyareti gerçekleş. Burada basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Murat Kurum, yirmi beş Ocak itibarıyla tanıtımlarını başlatacaklarını ifade etti. Mega proje sorusuna yanıt. Birçok mega projemiz olacak diyen Kurum, şunları söyledi. Birçok burada İstanbul'un sorunlarını ortadan kaldıracak irade olacak. Ama bu iradeyi atarken çok yönlü bir irade ortaya koymuş olacağız. Bu irade bir sistem dahilinde atılıyor olacak. Bir projeyi gerçekleştirirken her yönüyle, sosyal boyutuyla, idari boyutuyla, oradaki ekonomik boyutuyla ve insani boyutuyla değerlendiriyor olacağız. Yani burada iş yapmak çile haline gelmeyecek. İstanbullular kendilerini endişe içerisinde hissetmeyecek. Risksiz, endişesiz, problemsiz ve eşsiz bir İstanbul'u bu projelerin her safhasında görecekler. O yüzden burada hem yönetim anlayışıyla hem iyi iş yapma anlayışıyla aslında bir sistemi ortaya koyuyor olacağız. Sadece bir proje olarak, bir eser olarak bakmayacağız. Bu manada da açıklayacağımız asıl olan projeler değil sistem. Buradaki sistemi anlatıyor olacağız. Ve projelerimizle birlikte de sistemle bakış açımızı, İstanbul'a bakış açımızı tüm İstanbullularımızla paylaşıyor olacağız.
Kanal İstanbul yanıtı. Bir basın mensubunun, mega projelerden biri de Kanal İstanbul mu, sorusuna Kurum, İstanbul'un gündeminde olmayan hiçbir şey bizim gündemimizde olmayacak dedik. Bunu ifade ettik. İstanbul halkı neyi istiyorsa, neyi bekliyorsa biz de hep onların isteği ve dilekleri doğrultusunda çalışacağız ve bu beklentileri karşılayacak projeler yapacağız. Öncelik sıralaması olacak, yanıtını verdi.